Onun üzerine Süleyman dedi ki, şimdi senin doğru mu yoksa yalan mı söylediğini göreceğiz. Şu mektubumu al, onlara ulaştır. Sonra onlardan bir süre uzak dur, ne sonuca varacaklarına bak. Kraliçe dedi ki, ey ileri gelenler, bana çok önemli bir mektup bırakılmış bulunmaktadır. Mektup Süleyman'dan gelmekte, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlamakta ve bana baş kaldırmayın ve bana boyun eğmiş olarak gelin diye yazmaktadır. Yine kraliçe dedi ki, ey ileri gelenler, bu işimle ilgili olarak bana görüş bildirin. Çünkü ben siz yanımda olmadıkça hiçbir iş hakkında kesin karar vermem. Onlar dediler ki, biz güçlü kişileriz ve zorlu savaş adamlarıyız. Ama söz senindir. Bu yüzden ne söyleyeceğini sen düşün. Kraliçe dedi, doğrusu krallar bir ülkeye girince orayı karıştırırlar ve halkının onur sahibi olanlarını alçaltırlar. Herhalde onlar da böyle yapacaklar. Ben onlara bir hediye göndereceğim. Sonra da elçilerin ne gibi bir haberle döneceklerini bekleyeceğim. Elçiler Süleyman'a gelince o dedi ki, siz benim servetime servet mi katmak istiyorsunuz?